Saygı bekleme. Ne sarayına güven, ne de tahtına. Sevgin yoksa boşuna saygı bekleme. Çıkar elbet döven, vurma bahtına. O da gitmez hoşuna, saygı bekleme. Mağrurlanma mağdurun ahı üstünde. Sevmek neyse sebepsiz belki küstün de. Ölünce sevgi kalmaz diksen büstünde. Sakın, sakın mezar taşına saygı bekleme. Şu üç günlük dünyada sevgiyle yaşa. Haksıza zulmedene olmadan maşa. Dünyayla vedalaşmak gelince başa, dökülen gözyaşına saygı bekleme. Sevgisizler ülkeme fesat katarken, saygısız çıkar için adam satarken, vatan bayrak uğruna şehit yatarken, kalırsın, kalırsın tek başına saygı bekleme. Kalırsın tek başına saygı bekleme. Saygı bekleme. Şiir ve yorum Selami Tıraşlar.